Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz AGROTECH hissesi Agrot hakkında olacak. Bugünü nasıl geçirdiği istatistiki verilerine durumda alanı satan A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi. Görüldüğü üzere saatler on dokuz otuz sularında bu videoya başlıyoruz. Yeni haftanın ilk işlem gününü BIST yüz endeksi yine kötü geçirdi. Ancak Agrot BIST yüze nazaran daha dirençli bir gün geçirdi diyebiliriz. BIST yüzden pozitif ayrıştı. BIST yüz endeksinin günü yüzde bir virgül elli sekizi kayıpla sekiz bin altı yüz elli dört puandan kapattığını görmekteyiz. Agrot'ta ise gün boyu negatif olan durum e, saat özellikle on beşten sonra gelen alımlarla sert şekilde yukarıya gitti. on üç liranın üzeri görüldü. Ancak maalesef bu seviyede tutunamadı. Kapanışa yakın gelen satışlarla on iki lira doksan dört kuruştan günü tamamlamış oldu AGROTECH Teknoloji hissesi Agrot. Hissede görülen en düşük seviye gün bazında elbette on iki lira elli yedi kuruş oldu. Hissenin gün içi gördüğü en düşük, en yüksek seviye ise on üç lira kırk yedi kuruş oldu. O da biraz önce belirttiğimiz üzere şuralarda geldi. Saat on altı civarında gördüğü rakam idi. Gün içi gördüğü en yüksek seviye. Agrot tahtasının bilindiği üzere halka açık konumda üç yüz milyon lotu var. E, bu lotların bugün için hacme konu olan sayısına baktığımızda otuz yedi milyon yüz yetmiş iki bin lot gibi son derece ciddi bir rakam görüyoruz. Yani halka açık üç yüz milyon lotun otuz yedi milyon lotu hacme konu olmuş. Takribi yüzde on iki yüzde on üçüne denk gelir neredeyse halka açık lotlarının. otuz yedi milyon yüz yetmiş iki bin lotun T L karşılığı ise dört yüz seksen beş milyon altı yüz otuz bin yedi yüz kırk dokuz lira olarak gerçekleşmiş. beş yüz milyon T L'ye yakın bir hacim rakamı ki son derece ciddi bir rakam diyebiliriz. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda on üç lira altı kuruş olduğunu görüyoruz. Maalesef kapanışa yakın BIST yüz endeksinin de satış yemesiyle birlikte ağırlıklı fiyat ortalamasının e, altında gün kapanışı yaptı Agrot. BIST yüzde şu şekilde satışlar derinleşince özellikle saat on altı kırktan sonra Agrot'ta da maalesef buralarda on üç otuzlarda tutunma gerçekleşmedi ve o da satış yedi. Böylece on üç liranın altına gerilediği için e, ve gün boyu da e, buralarda on üç liranın üzerinde bir maliyet oluştuğu için on üç lira altı kuruş ağırlıklı fiyat ortalaması yaşandığını e, görmekteyiz. Ancak maalesef bu ağırlıklı fiyat ortalamasının takribi yüzde bir seviyesinde altında gün kapanışı yaptı. Gün bazında pozitif kapanış yapmasına rağmen. Hacminin dediğimiz gibi beş yüz milyon liraya yaklaştığını söylüyoruz, söyleyebiliriz. Bu beş yüz milyon T L'lik hacim rakamı tüm borsada Agrot tahtasına hacimde otuzunculuğu getirmiş görünüyor. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da altı yüze yakın hisse işlem görmekte. Bu hisseler arasında Agrot bugün hacim bazında otuzuncu, otuzuncu sırada yer aldı. Buna da değindikten sonra şirketin kapına bakalım. Yeni bir kap bildirimi var mı? Ben video başlarken yoktu. Yine de kontrol etmiş olalım. Video bitiminde gelmiş olursa kaçırmamış olalım. Görüldüğü üzere yeni bir kap bildirimi yok. İstatistiki verilerine de değindik. Geçelim A K D'sine ise kim almış, kim satmış bugün özelinde. yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi günü Agrot tahtasında alım tarafında Global'i ilk sırada görüyoruz. yedi yüz doksan iki bin lot ile. Global bugün Agrot tahtasında ciddi seviyede bir trade gerçekleştirmemiş. Bu açıdan da, e, önemli ve olumlu. Şöyle ki dokuz yüz otuz dokuz bin lot almış görüldüğü üzere Global bugün Agrot tahtasından on iki lira doksan sekiz kuruş ortalamayla. Bunun yüz kırk yedi bin lotunu on üç lira üç kuruş ortalamayla satmış. Elinde kalan lotlar ise, e, takribi yedi yüz doksan iki bin lot seviyesinde ve on iki lira doksan yedi kuruş maliyetle elinde kalmış. Zira yüz kırk yedi bin lotu lot başına beş altı kuruş civarı kar ile verdiği için. İş yatırımdan beş yüz elli yedi bin lot alındığını görüyoruz. Meksa'dan dört yüz otuz yedi bin lot, A bir Kapital üzerinden iki yüz seksen üç bin lot, T E B yatırımdan iki yüz yirmi beş bin lot ve diğer aracı kurumlardan da bir buçuk milyon lota yakın alım yapıldığı görülmekte. Kendisi açısından kötü maliyetlenen kurumlara baktığımızda özellikle İş Yatırım'ın ve A bir Kapital'in on üç otuz sekiz ve on üç yirmi yedi gibi yüksek seviyelerden maliyetlendiği görülmekte. Elbette bu tahtanın geleceği için daha iyi, yukarıdan maliyetlenenler oldukça bu maliyetlerle birlikte tahtada bekleme süreleri de uzayacaktır ve doğal olarak yukarı bir itici güç olarak çalışması muhtemel. E, satış tarafına baktığımızda Bank of America'nın üç milyon lota yakın çıkış yaptığı görülüyor tahtadan. iki milyon dokuz yüz kırk dört bin lot satmış. BofA'nın görüldüğü gibi kendisi açısından son derece iyi bir maliyetle sattığını görüyoruz. on üç lira yirmi iki kuruş maliyetle satmış. Yani hissenin gün içi gördüğü neredeyse en yüksek seviyeye yakın düzeyden üç milyon lota yakın satış yaptığını söyleyebiliriz BofA'nın.
Q N B onu takip ediyor iki yüz altmış sekiz bin lotla. Ardından Yapı Kredi geliyor, yaklaşık yüz elli bin lot satmış Yapı Kredi. İ N G'den yüz otuz bin lot satıldığı görülüyor. Almus'tan yüz on beş bin lot, diğer aracı kurumlardan da yüz kırk üç bin lot çıkış yapıldığı görülüyor tahtadan. BOFA'nın üç milyon lot gibi son derece ciddi bir, e, hisse çıkması, e, dikkat çekici. Bunu birkaç açıdan, e, yorumlamak mümkün. Şöyle olumlu bakmak gerekirse, olumlu düşünmek istiyorsanız üç milyon lot satmış BOFA. Buna rağmen hisseyi düşürmemiş, e, düşürememiş, hisse günü pozitif kapatmış diyebilirsiniz. yüzde sıfır seksen altı artıda kapatmış. Üstelik BOFA'dan gelen üç milyon lota rağmen diyebilirsiniz. Yahut negatif bakacak olur isek üç yüz milyon lotu var halka açık konumda. BOFA on üç liranın üzerine tahtayı sürüp tahtayı tuta tuta üç, elindeki üç milyon lotu vermiş. Kendi karına bakmış. Muhtemelen de alım tarafında bir iki kurumla da fiyatı bu seviyelerde tutmaya çalışmıştır. Diğer kalemine bir buçuk milyon lot gittiği için piyasaya bir buçuk milyon lotu dağıtmış şeklinde olumsuz da bakabilirsiniz. Peki hangisine yakınız? Maalesef BIST yüz endeksi, e, toparlanma emaresi gösteremediği için testere piyasa koşullarında her iki fikir de son derece makul görünüyor. Yani, e, BOFA bu lotu piyasaya dağıtmış mı? Dağıtmış üç milyon lotu. E, açıkçası durum bu. Çünkü bir buçuk milyon lot en azından diğer kalemine gitmiş. on üç yirmi ikiden vermiş mi? Vermiş. Hisseyi kapattırdığı seviye on iki doksan dört. Yani yarın dönüp alayım dese zaten verdiği üç milyon lotu çok daha aşağı seviyeden yerine koyma imkanını yakalayacak. O nedenle BOFA'nın trade ile maalesef bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının baş etmesi mümkün olmuyor. Bu sebeple söylüyoruz her videoda minimum paranızı minimum üçe dörde beşe bölün. Kenarda en kötü senaryo için yedek akçe bulundurun. Kademeli alıma satıma riayet edin diye. E, bu nedenle sıkça tekrar ediyorum. Umarım, e, buradan yürür, toparlanır, BIST yüz de toparlanır ve BIST yüzle birlikte, e, Agrot'ta artık buraları dip yapar umarım diyeyim. E, mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.